Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Arnica Bora makinemle çektiğim birinci video bayağı izlendi. Çok izlenme alması da gene de bence beğenilmiş. Ben dedim ki süpür, süpürüm, süpürme ile bir video çekeceğim ama ama size birinci videoda gösterdiğim gibi turbo başlığımı kullanamayacağım. Turbo başlığı mecbur kırıldığı için normal başlık ve parke aparatı ve perde aparat, aparatıyla süpüreceğim. Arkadaşlar bir de ben bu hortumdan valla çok çok hortumu çok lanet bir hortumdu. Öyle lanet bir hortumdu ki sürekli çıkıyordu süpürge yaparken. Sonra ben yenisini aldım. Artık ucunda şöyle bir şey var. Bunun sayesinde artık hortumu ne kadar çeksem çıkmıyor. Bunlar da koparsa diye koruyucu işte. Burada gene Arnica Bora yazıyor. Bu arada Arnica Bora'nın beş bin markası. Çünkü buradan ayarlanabiliyor hız. Böyle çok hızlı yapabiliyorsunuz emiş gücünü ya da düşürebiliyorsunuz ama dört binde iki bin dört yüz watt emiş gücü kilitli. Yani değiştiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Gördüğünüz gibi böyle arkasını göstereceğim, göstereyim ama bu baya bir ağır. Bir de Arnica Tesla süpürgem var. O da çok böyle biraz hafif. Bir de onun temizlemesi kolay. Bir de küçük. Bu yüzden böyle bunu büyük temizliklerde ve video çekerken kullanıyorum daha çok. Bir dakika arkadaşlar. Bunun fişi bayağı zor çıkıyor. Ha, bu. Bir dakika. Evet, fiş, fiş uzunluğu bu kadar. Ya bana göre yeterli yani. Buradan böyle ayarları var. Ama burada da bir kapağı var. Bu kapağı böyle süpürge yaparken falan yanlışlıkla çektiğinde fiş geri gitmesin diye. Şu kapak. Böyle süpürge yaparken çektik. Ama bu fiş gitmiyor. Neden? Çünkü kapak yapmışlar bunun için. Yani adamlar. Ama şu HEPA filtresi sürekli aşağı düşüp duruyor. Bir de şu artık bozuldu. Bakın kapağı falan içine düşüyor. Ya bir dakika. Gördüğünüz gibi taktım. Şimdi ben suyunu koyacağım ve sonra çalıştıracağız. Ben koyacağım onu.
Şöyle kovaya ben doldurup geliyorum. Hop. Koydum geldim. Şimdi bunu yerleştirmesi aşırı zor arkadaşlar. Şöyle koyacağız. Böyle oturtuyoruz. Ama süpürgem, süpürgemin yatak falan süpürürken biraz zor yatak süpürmesi ve şey yapması, suyunu kaldırıp boşaltması. Şu tuştan çalışıyor ama biz ilk önce parkelerimi süpürelim, perdelerimi, yataklarımı yoksa sert zemin aparatımızı ve sert zeminlerimizi süpürelim. Ben sert zeminlerimizi süpürmek istiyorum. Onun için sert zemin aparatımız var arkadaşlar. Sert zemin aparatı bu. Hem sert zemin olarak kullanıyorum hem de perde olarak kullanıyorum. Zaten çok bir aparatı yok bende. Bir tek bu var. Hem sert zemin hem koltuk araları. Bir perde, bir de sert zemin aparatı olarak kullanıyorum bu aracı. Bir de turbo başlığı var. O da zaten kırık. Bir de sopası var. Bu sopayı buraya takmamız lazım ama dediğim gibi birinci videoda çok zorlandım. Bu yüzden bunu ilk önce böyle dikeceğim. Şöyle bağlıyoruz. Bir de bunun burada yükseltme tuşu var ama kırıldı. Bakın yok tuş burada artık. Bu yüzden istediğim gibi ayarlayamıyorum. Şunu kullanacağım sert zemin için. Buna yatak da süpürebilirsiniz ama turbo başlıkla yatakları daha rahat süpürebilirsiniz. Bununla bayağı bir temizlik yapacağız birkaç saat. Ama bir dakika. Neden? Belki bugün birini çağırabilirim diye. Ama arkadaşlar ben dün birisine küstüm. Bu arada söyleyeyim dedim. Ya bir dakika. Çünkü sopa da yani. Bir dakika. Tamam, açtık. Bu düğmeye basınca çalışacak zaten. O zaman basıyorum. Bastım.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye'de
Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ses kalitesi böyle. Bayağı yüksek bir sesi var. Bu yüzden ben birazcık şöyle koyacağım. Ama emiş gücü mükemmel bir süpürge.
Yalnız bir dakika arkadaşlar, şuradan bir şey yapıp geliyorum. Heh, tamam arkadaşlar, yaptım. Lan ayak çıktı. Böyle süpürülüyor. Sesi çok sesi çok çıksa da bence emiş gücü mükemmel arkadaşlar. Çünkü ben çok bayılarak aldım. Gördüğünüz gibi böyle her yere erişebiliyor süpürge. Yani hortumu çok uzun değil. Fişi de çok uzun değil. Ama yine de bana yetiyor. Yere indirip öyle süpürelim. Makineyi açtık. Bir de bunun bir özelliği var. Böyle yan dönüp aralara da girebiliyor. Oh, yeter bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu aparatla nasıl tozları toplamış gösterelim. Böyle. Çok net gösteremeyeceğim kamerada.
Böyle. Bence gayet iyi süpürmüş bu aparatla. Başka aparatlarla turbo veya normal aparatla veya turbo ile ve tekrar bu aparatla süpürmemi istiyorsanız bol bol, bol, bol like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoya yirmi yirmi bir like gelirse tekrardan turbo fırçayı yaptı. Turbo fırçasının, turbo fırçanın yenisini alıp size video çekeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.